Merhaba arkadaşlar. Bugün lineer cebirden lineer dönüşümlerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. T R kareden R küpe ve U R küpten R kareye lineer dönüşümleri T x y eşittir x y x artı y, U x y z eşittir y artı z bölü 5 x artı z bölü 2 olarak tanımlanıyor. U bileşke T A B eşittir 5 B bölü 5 A eksi 1 olduğuna göre A artı B kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bu işlemleri yapalım. U bileşke T A B arkadaşlar eşittir U T A B. Peki T A B nasıl tanımlanmış arkadaşlar? Yani T X Y şu şekilde tanımlanmış. Diyor ki tabi R kareden R küpe gittiği için önce birinci ve ikinci bileşeni yaz. Sonra üçüncü bileşen olarak da birinci ile ikinci bileşeni topla diyor. O da eşittir arkadaşlar. U yani A, B daha sonra nedir arkadaşlar? A artı B. İlk iki bileşeni yazdık. Daha sonra ne yazdık arkadaşlar? İlk iki bileşeni ne yaptık? Topladık. O da eşittir. Şimdi U, X, Y, Z nasıl tanımlanmış? Diyor ki ikinci ve üçüncü bileşeni topla 5'e böl. Birinci ve üçüncü bileşeni topla 2'ye böl. O da eşittir o zaman. Şimdi ikinci ve üçüncü bileşeni toplarsak, yani B ile A artı B'yi toplarsak buradan ne gelir? B artı A artı B bölü 5. Daha sonra diyor ki birinci ile üçüncü bileşeni topla. Yani A artı A artı B. A artı A artı B bölü ne olacak arkadaşlar? 2 olmuş olacak. Bu da eşittir. Bu ne olur? A artı 2B bölü 5. 2A artı B bölü 2. Bu neye eşitmiş? B bölü 5. B bölü 5 ve A eksi 1'e eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bu ikisini birbirine eşitlediğimiz zaman ne gelir arkadaşlar? A artı 2B bölü 5 eşittir B bölü 5'ten ne gelir? A artı 2B eşittir B'den A eşittir eksi B sonucuna ulaşmış oluruz. Peki ikinci eşitlikten ne gelir? Yani 2A artı B bölü 2 eşittir A eksi 1'den Buradan da 2A artı B eşittir 2A eksi 2'den. Buradan da 2A'lar gider. B ne olur arkadaşlar? B eksi 2 sonucuna ulaşmış oluruz. B eksi 2 ise A da eksi B olduğuna göre yani A eşittir eksi B, o da eşittir eksi eksi 2'den. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? A da 2 sonucuna ulaşmış oluruz. Bizden neyi soruyor? A artı B kareyi soruyor. Bu durumda A artı B'nin karesi arkadaşlar. A neydi? 2 idi. B neydi? Eksi 2 idi. Eksi 2'nin de karesini alırsak 2 artı 4'ten 6 sonucuna ulaşmış oluruz. Yani cevabımız C şıkkı.